Tribin <laughs> olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin Kafama da takmam yüzüne de batmam anca gidersin <laughs> Sabah kahvaltı mavaltı Okul vakti geldi çattı Annem zorla kaldırdı 5 dakika daha uyusam ne olacaktı Okula gitmeyeceğim Okula gitmeyeceğim bugün hoca Yo. Başım ah başım dönüyor sanki senden uzak kalın canımla. Enisi, gözümün nuru! İn aşağı, kurban olam yavrum! Kıyıdan, kenardan, minareden düşte gel! Başlığı da Merhaba ben Merhabadan, Jale! Jale de Jale, ne Jale! Bu alemde tek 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 bir tane! Vurdukça vurduk, hadi dibine dibine! Kolumdan çekti, zorla beni piste! Salladı ben sallandım, sağa sola baktım!

Hepsini aldım. Tamam. Ee bitirdik bitirdik. Bugün de bitirdik. Allah the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide me. Allah. miyim? Buyurun. Ne kadar kardeş? 10.000 TL senetle vereceğim kardeş olur mu? Senetten sepetten anlamam ben. Nasıl nasıl öderiz? Nasıl nasıl öderiz? Merak etme, çözeriz. Merak etme, çözeriz. <laughs> Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne. Tarhanan olayım kurut beni al içeri. Kahrol düşman. Al sana bombe. <laughs> Rap müziği Gitme bir <laughs> yere gidersen. özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Ateş vermez. Allah. Mustafa gelen var. Ben unuttum. Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi. Sakar Şakir geliyor. Şimdi apı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin. Hadi sak. Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış. Şikibaba, Şikibaba, aynı aynı yavam, aynı aynı yavam, merik doni, merik merik doni, yarıpa gir yavam, yarıpa gir yavam. Oh, oh. Kızım seni engine vereyim mi? Kızım seni engine vereyim mi? Ee, isterim tabii, isterim babacığım. olsun var bu gece bir opera burada bakar parise bir tersik varsa amur garca memnunet nurre pafka nurre atta nurre hotti nurre yar bakar parise ustam hayallerimiz vardı bizim yarınlarımız vardı umutlarımız vardı Bambaşka sevdim usta bunu ben başka sevdim ustam onu ben ben başka sevdim aşuran da sevdim usta'm, şuran da sevdim Ne var, ne var? Acetum, acetum. Bo ki eski. Bu saat tajikilurmi? Acık acetum da yemek. Rox. Ben, ben nerede okudum? Nerede okudum? En üstüne Gönül bağım, aşk çiçeğim, uğur böceğim Gönül bağım, aşk çiçeğim, uğur böceğim Sana güller, menövşeler, morlar saçayım Sınıfta kendini zekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Hmm. Bir tek sen mi kendini geri zekalı gibi hissediyorsun? Yok be hocam. Bir tek siz ayaktasınız diye içim el vermedi. Gün yakmışlar geline hazırlanmış gidiyor. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Kovaladıkça... Bacanak ben işte dobloyu aldım benim yine mangala gidiyoruz dobloyla Mangal yerinde 2-3 kişi çıktı dede burada mangal yasak Sen dedim eğer delikanlıysan bana burada mangal Diyorum <laughs> valla sesimi yok ama geleceğim seni de göreceğim ölüyorum vallahi sesimi doya yok ama ey şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım ne challenge İsmini boş ver sen traktörü yavaşça sür ben yanında dans edeceğim lan yürü git avradına direğin üstünde break dans yaptırdım kiki do you love me are you riding nasıl? Allah amına nasıl? nasıl dur oğlum dur ne oluyor lan? Yağmur atıyor yağmur atıyor ya. Adam dur ne? Mithat benim kalaçlı kufum nerede lan? Boğaz. Abi ne kalaçlı kufu ne yapacaksın abi? Yok yok bir şey yok bir şey yok. Yan komşumuz Sabri Bey ile tartıştık da evini tarayacağım abi, nerede? Ne oldu abi yine? A Platform. Adamlığa davet ettim yol tarifi istedi bu. Nerede bu nerede bu?